Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bu videoda inşallah konu etmek istediğimiz kitabımız Libya, Lokman Doğmuş ait Libya kitabı. Kitabın alt başlığı Darbenin Pençesinden Silahlı Devrime 17 Şubat Devrimi'nin Tarihi. Şimdi Libya konusu bize biraz uzak kalsa da coğrafya olarak, yani Kuzey Afrika'nın bölgesinden sayılsa da ama sürecin işleyişi, yani diktatörlüğün, Kaddafi üzerinden diktatörlüğün gelişi, ta Ömer Muhtar döneminden İtalyanların işgalinden sonra Senusilerin tekrar yönetime geçimi, Osmanlı'dan bağımsızlık ve Senusilerin yönetime gelmesi ve en son Kral İdris'in askeri bir darbe ile Muammer Kaddafi tarafından veya Kaddafi tarafından devrilmesinden sonraki süreç. Yani bu süreç bize çok yabancı değil aslında. Çünkü işgaller, ihtilaller bize benzer. Sadece bunların ihtilalleri bizimkinden çok daha uzun sürüyor. Muammer Kaddafi sadece kendisi ki 28 yaşındayken bu darbesini yapıyor. Yani 1969'da yaptığı darbede 28 yaşındayken 42 yıl boyunca bir fiil devletin başında yönetici olarak, diktatör olarak kalmaya devam ediyor. Ve enteresan bir şekilde de bu darbesini, askeri darbesini de devrim olarak adlandırıyor. Sürekli bunu propagandasını yapıyor. İnsanlara bunun bir darbe değil de bir devrim olduğunu anlatmaya çalışıyor. Kitabımızda ise şöyle gösterelim. Lokman Doğmuş'un hazırladığı Libya kitabında işte bu süreçleri kısaca ele alınıyor ama esas kitabın konusu 17 Şubat devrimi. Yani Kaddafi'nin yönetime gelişinden öncesinden kısaca bahsedilse de nasıl yönetime geldi ve yönetime geldikten sonra neler yaptı? Mesela <clears throat> daha önce askeriyede bulunan bütün işte birçok 3000'e yakın subayı diskalifiye etmesi, kimisini öldürmesi, idam etmesi veya hapislere atması, tamamen devre dışı bırakması gibi olaylar, diktatörlüğün öne çıkan yönleri. Yine kendince zulüm, özellikle İslami hareketlere karşı zulüm yöntemleri, siyasi hiçbir muhalefeti kesinlikle kabul etmemesi, medyayı tamamıyla kendi tekeline alıp kendi şahsıyla ilgili propagandalarda bulunması, bunun yanında tuhaf şahsiyeti, mesela giydiği elbiseler Afrikalıların giydiğine benzer, çadırda yaşaması gittiği yerlerde, kadın korumaları, yani çok tuhaf hareketleri, insanlara zorla bunları dayatmaya çalışması, böyle deli diyebileceğimiz belki delice hareketlerde bulunması, bütün bunlar bu diktatörlüğün insanları yani yöneticiler olarak ne boyuta getirdiğini, yine yönetimi sırasında sadece kendi yakınlarını, kendi akrabalarını, en başta kendi çocukları olmak üzere işte bakanlıklara, ordudaki en önemli mevkilere getirmesi gibi olayların, yani kimisi bize çok yabancı değil bunların ama bizden çok daha ileride olan bu olayları ince irdeliyor yazarımız Lokman Doğmuş. Hakikaten çok güzel bir şekilde ele almış konuları. Hem İslami bir bakış açısıyla hem de tarafsız bir şekilde ele almış, detaylı bir şekilde konuları ele almış. Ve sonraki bölümde aslında bunu biz Fihrist'ten gitsek daha güzel olur.
Önce devrim öncesi Libya'dan bahsediyor birinci bölümde. İkinci bölümde Muammer Kaddafi ve darbesi ele alınıyor. Yani şahsiyeti vesaire yaptıkları cürümlerinden bahsediliyor. Üçüncü bölümde işte zaten 140. sayfadan itibaren takriben esas konunun en bölümde burası, yani bunları bir giriş olarak kabul edebiliriz. 17 Şubat devriminin nasıl başladığından bahsediyor. Yani Tunus devriminden nasıl etkilendiğini. Aslında çok fazla değinmediği bir konu var. Yani kısmen değinilse de o dönemde 2011'de Mısır'da da aynı bir devrim gerçekleşiyor. İhvan-ı Müslim'in, Muhammed Mürsi'nin vesaire. Onlardan esinlenerek Libya'daki hareketlenmeden de yani buraya biraz daha fazla atıf yapılsaydı daha detaylı incelesi. Çünkü devrimler birbirlerinden çok fazla etkileniyor. Tunus tamam etkilendi ama Mısır'daki destek Tunus'a göre çok daha fazla. Bu biraz daha üzerine duyulsaydı iyi olurdu. Nitekim sonraki dönemlerde karşıt devrimde mesela daha sonra Hafter'in, Halife Hafter diyor güya. Hani Hafter'in yönetime gelişi de yine Sisi tarafından, yine Mısır tarafından desteklenmesiyle olduğu da bir benzerlik, paralellik arz ediyor bu gelişmelerde. Yani buna biraz da değinse güzel oldu ama onun dışında 17 Şubat'tan itibaren bütün olayları gün gün, bazı günleri daha detaylı bir şekilde ele alarak nasıl barışçıl protestolar, Kaddafi'nin birçok şeyde protesto edilmesi, yani Kaddafi askerlerinin, özellikle çocuklarının, Seyfülislam'ın mesela şu sözü, oluk oluk her yerde kan akacak gibi tehditleri, bu protestolarda bulunanları tehdit etmesi, kendisinin ev ev dar dar diye her yeri kontrol edeceklerini, bütün muhalifleri yakalayacaklarını tehdidinde bulunması gibi gelişmeleri teker teker anlatıyor ve tabi bunların hepsinden önemli o cezaevi katliamları, o protesto yapanlar, yürütenlere karşı işte bunlar Amerika'nın casuslarıdır deyip yine katliam gerçekleştirmeleri, her yerde katliam gerçekleşiyor. Yani sadece belli bir Trablus'ta veyahut da başka yerlerde değil, Zinte'de değil, birçok yerde protestolar, yani barışçıl protestolar en sert bir şekilde bastırıldığını görmekteyiz. Zaten bunlar bilinen şeyler ama tarihe bir tanıklık olarak gerçekten yazar içeriden yaşamış, Libya'yı görmüş birisi olarak çok güzel değerlendirmeler de bulunmuş. Tabii buradaki önemli gelişmelerden dördüncü bölümü ele alıyor. Silahlı devrime geçiyor. Yani barışçıl protestolar, yönetime karşı yapılan isyan girişimleri, devrimler başarısız olunca, bunlar silahla, demirle, hapisle, işkencelerle karşılık bulunca mecburen devrim artık zamanla nereye kayıyor? Silahlı devrime kaymaya başladıktan sonra bu dördüncü bölümde ele alınıyor. İşte burada da teker teker şehirlerin Kaddafi'nin elinden kurtuluşu. Tabii bu kurtuluşta çok önemli bir nokta var. Bu Suriye'de de gerçekleşti, Libya'da da gerçekleşti. Mısır'da olmadı ama bu özellikle bu iki bölgede, Suriye ve Libya'da çok fazla gerçekleşti. Nizamdaki subayların, generallerin ve bazı bakanların inşikak etmesi, yani onlardan ayrılıp muhaliflerin saflarına geçmesi hakikaten rejimi yıpratan en büyük darbelerden birisi oldu. Bu aynısı Suriye'de de oldu. Libya'da geç mesela Birleşmiş Milletler temsilcisinin oradan ayrılıp muhaliflere katıldığını ilan etmesi, yine İçişleri Bakanı'nın bunu ilan etmesi gibi gelişmeler hakikaten devrimi böyle canlandıran, güçlendiren en başlıca sebeplerden birisi olmuştur. İşte burada uluslararası boyutuna değiniyor. İşte mesela Birleşmiş Milletler'in desteği, daha sonra NATO'nun askeri olarak destek vermesi bahsediliyor. Sonra her bölgenin teker teker nasıl düşürdüğünü, yani nasıl özgürleştirildiğini anlatıyor. Mısrata'nın, Berika'nın, Trablus'un, Sirt'in, Beni Velid'in, Zintan'ın, Nalut ve Yefre'nin, Abdülfettah Yunus suikastı diye bir mesele var, ayrıca değiniyor. Ve en son Kaddafi'nin öldürülmesiyle konu takriben bir şekle bürünüyor. Yani artık Kaddafi rejiminin altında bulunan askerleri savaşamayacak hale geliyor. Manevi olarak bir çöküşe geçiyorlar. Yaptıkları propagandaları bir işe yaramadığı ortaya çıkıyor. Yani bu süreçleri hakikaten çok güzel bir üslupla, çok delilli, kaynaklı bir şekilde anlatmış yazarımız Lokman Doğmuş. Son 5. bölümde ise Silahsız Savaş diye bir başlık daha atmış ve bunda da Kaddafi medyasının propaganda taktiklerine değinmiş. Bu da çok önemli çünkü bu taktikler neredeyse bütün diktatörlerin, diktatörleşmeye giden rejimlerin uyguladığı taktikler. Yani medyayı tamamen tek elinde bulundurup insanlara yalan yanlış bilgilerle bilgilendirmesi gibi. Mesela Birleşmiş Milletler temsilcisi Kaddafi'nin, Libya'nın temsilcisi ayrıldığında onun güya annesi diye bir kadını getiriyorlar, yaşlı bir kadını, işte o oğlum sana hakkımı helal etmiyorum diye vesaire. Halbuki kadının alakası yok annesiyle. Mesela bunun gibi çok çirkin propaganda, bu da birçoğu yalan olduğu anlaşılıyor. Yani bazı bölgeler düştüğü halde Kaddafi hala bizdedir diye yalanlar söylemesi gibi. Buna benzer birçok propaganda, çirkin kara propaganda yöntemlerini görmekteyiz. Buna karşılık devrim medyasını ele alıyor. Bu da çok önemli çünkü daha önceki mesela Kaddafi'ye karşı olsun, Hafız Esad'a karşı olsun devrim girişimleri oluyor ama başarısızlıkla sonuçlanıyor. Şimdi burada çok önemli bir fark var. Yani mesela 2011'den sonraki sosyal medyanın yayılması, internetin daha çok insanlar tarafından kullanıma geçmesi, tedavüle geçmesi olayları hakikaten değiştiren başlıca etkenlerden birisi oluyor. İşte burada da kısaca da olsa bu konuya çok güzel değinmiş. Çünkü insanlar artık ne olup ne bittiğini biliyor. Kaddafi'nin zulmünü daha iyi görüyor. Tabii burada El Cezire'nin başka yerlerde olduğu gibi Libya'da da yadsınmayacak bir etkisi var olmuştur. Devrimi çalmaya yönelik girişimlerden bahsediyor. Yani karşıt devrimler. Bu bölüm de çok önemli. Birkaç girişim oluyor, başarısız olduğundan bahsediyor. Hafter'in girişimlerinden başarısından bahsediyor. Ama ve lakin kitap 2016'da yazıldığı için 2016'dan sonrasında 2021'e kadar çok fazla gelişmeler oldu. Hafter bu karşı devrimde uluslararası destekle, yani diktatörlerin başta Abdülfettah Sisi olmak üzere, Mısır diktatör olmak üzere, hatta Suriye'de Beşar Esad olmak üzere, Libya'da Muammer Kaddafi'yi aratmayacak Halife Hafter'in de getirmesi üzerine, yani uluslararası destekten sonra bu karşı devrimler bir şekilde besleniyor ve başarılıyor ama yazar bunlara kitabı yazdığı dönemde göremediği için başarısızlığından bahsediyor ama maalesef başarısız değil, başarılı. Bu yani önemli bir ders. Belki kitabın sonlarına doğru çıkarılacak, üzerinde durulması gerekiyor. Çünkü diktatörler bir şekilde bertaraf edildi ama şu andaki yöntem biraz daha böyle sinsice olduğu için dikkatli davranılması bağlamında faydalı bir konu. Sonra diktatör yandaşlarının değişmeyen karakteri gibi bir başlık var. Çünkü yani sadece Mısır'da değil, sadece Libya'da değil, sadece Suriye'de değil, bunların genel karakterinin baskıcı karakter olduklarını, sadece koltuklarında kalabilmek için akla gelmeyecek zulümler, akla gelmeyecek cürümlere imza atabildiklerini bilmemiz, anlamamız gerekir. Bu çok güzel bir şekilde bu kitapta ele alınmış. Genel olarak kitabın başlıklarının bu şekilde olduğunu söyleyebiliriz. Yani kitap hakikaten çok Libya konusunda okunmaya değer. Bence en iyi kitaplardan birisi. Keşke diğer Tunus ve Suriye devrimiyle ilgili de bu kalitede eserler yazılsaydı veya benzeri eserler yazılsaydı çok faydalı olurdu. Umarız bunlar gerçekleşir. Şimdi Libya konusunu ele alırken kendisi de bir konuya daha değiniyor. Maalesef ben de bu konuya daha önce dikkat çekmiştim. Konu şu: Türkiye medyası, Türkiye hükümetinin tabii olumlu bir desteği olmuştu. Bunu zaten hepimiz için malum olan bir konu. Türkiye'deki bazı mihraklar, özellikle sosyalist akımlar, bunların Beşar Esad'ı da destekliyordu. Aynı şekilde Libya'daki diktatörü de destekliyorlar. Bunlar Çin'deki zulmü de destekliyor. Böyle bir akım var. Ben bir keresinde bir fuara gittiğimde Libya ile ilgili işte ne var ne yok diye kitaplara bakarken bu kitabı gördüm. Libya'da Kanlı Bahar. Sizi özgürleştirmek için öldürdük. Hamide Yiğit diye bir yazarın şöyle bir kitabına denk geldim. Aldım tabii biraz ne var ne yok diye, bir de farklı bir açıdan görelim diye. Ama hakikaten yani insanların, özellikle bu sosyalist kesimin nasıl insanlıklarından çıktıklarını, nasıl insafsızlaştıklarını, nasıl değersizleştiklerini, karaktersizleştiklerini bu kitaplarda çok güzel görebiliyorsunuz. Yani adamlar düpedüz Kaddafi'nin bütün çılgınlıklarını, bütün deliliklerini savunur hale gelmiştir. Yani böyle alçak insanlar Diyelim bunlar için ne diyeceğimi de bilmiyorum açıkçası. Kitabın içerisinde hiçbir delil yok, hiçbir kaynak yok. Tamamen duygusal, kendi kafasına gelenlere, esenlere yazmış. İşte bütün meseleyi, problemi Amerika'nın işbirlikçisi cihatçılara bağlamış güya. Saçma sapan. Orada bir tane Bernard Levy diye, o da karşıma çıktı. Bernard Levy diye bir adam var, oraya işte gitmiş paralı askerlerle vesaire. Devrimi aslında bu yapmış. Kaddafi iyi bir yöneticiymiş aslında diye saçma sapan, ele ayağa gelmeyen. Yine bunun başka bir kitabı var, onu da almıştım maalesef. Hayatımda aldığım en kötü kitap çıktı. AKP'nin Suriye politikası. Zaten bunların genel meselesi Suriye. Yani diktatörler kalsın, biz de onlarla birlikte olalım. Onun dışında ne olursa olsun, halklar eziliyor mu, öldürülüyor mu? Amerika'yı kötülerken, Amerika'yı temize çıkarmak için değil de, yani diktatörler sanki tertemizmiş gibi, halklarına hiç zulmetmemiş gibi, hapishanelerde binlerce, belki yüz binlerce insanı, Müslümanı katletmemiş gibi, hiç problem yokmuş gibi böyle güzelleştirme girişimleri var bu tip yazarlarda. Maalesef böyle bir kesim, böyle bir akım da var. İnsanoğlu her türlü şeklini görebiliyoruz. Bu da insanoğlunun en çirkin türevlerinden birisi diyebiliriz yani bu kesimler için. Hakikaten beş para etmez insanlar. Genel olarak Libya konusu çok önemli ve bu kitabın ele aldığı, yani şu bağlamda çok önemli. Devrimler oluyor, diktatörlükler oluyor, bunun benzerleri çokça tekerrür ediyor. Eğer bu tecrübeler güzel okunmazsa, iyi tahlil edilmezse diktatörlükler devam edecektir. Ve devrimdeki tecrübeler alınmazsa, mesela barışçıl devrimin sert bir silahlı bir karşıtlıkla, demir gücüyle bastırmaya çalışılması karşılığında, mukabilinde eğer silahlı eylemler başlamazsa akıbetinin ne olduğu Mısır'da olduğu gibi gözüküyor. Silmiye silmiye diye bağırdıktan sonra hepsi hapishaneye atılıyor. Sisi tarafından bir günde bazı zamanlar yüzlercesi, binlerce insan katledilirken bütün dünya buna sadece bakıyor, bakmakla yetiniyor. Böyle bir sorun var. Diğer bir mesele, önemli meseleden birisi, yani hangi devrim olursa olsun gözüken o yani. Özellikle halk devrimlerinde dış ülkelerin desteği olması çok önemli. Yani Libya'ya mesela eğer bu kitapta bu konuya çok güzel değiniliyor. NATO'nun desteği olmasaydı, mesela Fransa'nın bombardıman olması, çünkü ani bir müdahale ediliyor. Türkiye'nin desteği olmasaydı Allah alem Kaddafi tekrar ortalığı toparlayabilirdi. Ama o dönemler halk devrimleri, demokratik haklar gibisinden bir akım vardı. Yani Allah Azze ve Celle bu gelişmeleri Müslümanlar için bir fırsata çevirdi. Oradaki halklar için bir fırsata çevirdi. Ama ve lakin bu dış destekleri, yani işlerin usulüne göre yapılması, mesela DAEŞ'in orada yaptığı hatalar gibi, Irak'ta, Suriye'de yapılan aynı hatalar orada da yapılması gibi konulara dikkat edilmesi önemli. Çünkü uluslararası tepkinin herkese cephe açılarak tepkinin alınması devrimlerin başarısızlıkla sonuçlanmasına yani takriben sebebiyet veriyor. Bu da kitapta işlenmesi gereken önemli hususlardan birisi.
Ama en önemlisi aslında bu tağutların gözüktükleri kadar çok güçlü olmadıkları, evlerinin yapılarının bir örümcek ağı gibi, zayıf örümcek evi gibi zayıf evlerden ibaret olduğunu kitapta, yani özellikle Kaddafi'nin öldürülmesinden sonra, onun bazı karargahlarının ele geçirilmesinden sonra insanlardaki o korkunun gidip yerine ümidin tekrar gelmesiyle aslında o kadar da güçlü olmadıklarını anlaşılmasıyla aslında bu tağutların, yönetici zalimlerin, diktatörlerin çok da güçlü olmadıklarını, bu bir kurgularla, algılarla bu kendilerini güçlü göstererek insanları yönettiklerini, tahakküm kurduklarını bu gelişme, çünkü başarılı olmuş, neticelenmiş bir devrim, yani en azından Kaddafi rejiminin devrilmesi noktasında başarılı olduğu için çok güzel bir örnek, İslam bakış açısına sahip. Bence yani hem siyasi gelişmelerle hem de devrimlerle ilgilenen ki her Müslüman ilgilenmesi gerekir. Mutlaka okunması gereken kitaplardan birisi Darbenin Pençesinden Silahlı Devrime 17 Şubat Devrimi'nin Tarihi Libya, Lokman Doğmuş kitabını herkese tavsiye ediyorum. Çok güzel hazırlanmış bir kitap. Yazardan Allah razı olsun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.